Merhabalar arkadaşlar, nasılsınız? Üzerinden günler geçti. Esad devrildi, Suriye rejimi devrildi. Peki neler oldu? Bu konu hakkında bilerek hemen konuşmadım. Üzerinden bir zaman geçmesini bekledim. Sebebi de şu, her kafadan bir ses çıkıyordu. Olaylar bir netleşsin istedim. Bir de insanların ne yazacağını görmek istedim. Ee, şimdi birkaç şey üzerine duracağım bu Esad rejiminin devrilmesinde. Bir, bizim için iyi mi oldu, kötü mü oldu? İkincisi, e, Suriyeliler ne zaman gidecek veya gidecekler mi? Bu konuyu da konuşalım. Bu da önemli. E, ve Suriyeliler gittikten sonra e, bizim ekonomimiz çökecek mi? Sanayimiz çökecek mi? Bunları konuşalım. Hadi sonuncudan başlayalım. Ee, Suriyeliler ne zaman gidecek ve Suriyeliler gittikten sonra bizim ekonomimiz çökecek mi sorusunun cevabını veriyorum. Ee, bu konunun aslında çok basit bir cevabı var arkadaşlar. Suriyeliler gitmeyecek. Evet, çok şaşırdınız. Abi olur mu öyle şey? Suriyeliler gidiyor ya, akın akın biz videolar görüyoruz, fotoğraflar görüyoruz. Bir sürü yapılan sokak röportajı görüyoruz. Suriyeliler gideceğiz diyorlar. Cennet vatan, cennet vatan diyorlar diyeceksiniz. O iş hiç öyle olmayacak. Abi bir kere bak, mantıklı düşünelim. Adam niye geldi şimdi Suriyeliler buraya? Hadi şimdi hiç kötü niyetli olduklarını düşünmeyelim. E, hepsinin iyi niyetli olduğunu düşünelim. Tamam mı? Kötü niyetli kimsenin olduğunu düşünmeyelim senaryomuzda. Niye geldi bu adamlar Türkiye'ye? Ee, Suriye'de savaş var diye geldiler değil mi? Peki şu anda orada savaş bitti mi? Sadece Esad rejimi devrildi. Orada savaş bitti mi? Şu anda orada e, eskiden iç savaş vardı. Bir tek Suriye özel, yani tamam diğer ülkeler de vardı ama hani genel görülen savaş şuydu. ÖSO'yla e, Suriye kendisi bir savaş, Suriye ile Özgür Suriye ordusu bir savaş hali içindeydi. İç savaş gibi bir şey vardı. Adamlar bundan kaçıp gelmişti. Bundan kaçıp gelen adam şimdi bak İsrail var. Oraya kesin Rusya da girecek. Kesin Amerika da girecek. Ya kendi ya terör örgütleriyle, fark etmez. Türkiye de muhtemelen kendi sınırını korumak için on kilometre on beş kilometre içeri girecek. Girmesi lazım, girmezse çok büyük bir mallık yapar. Ee, belki İngiltere girecek, Fransa girecek, bilmiyoruz. Tamam mı? Avrupa'dan kesin bir veya Avrupa Birliği olarak bir girilecek. Yok NATO gelecek, Birleşmiş Milletler gelecek, cart var. Böyle bir saçma sapan bir şey. Bir düzen oluşacak orada, değil mi? Sizce e, iç savaştan kaçıp gelen adam böyle bir ortama döner mi? O sokak röportajlarında çoğu, ki zaten çoğu şu farkında mısınız bilmiyorum. Haber açıkla Esad rejimi devrildi denildi. Bir saat içinde sokak röportajları falan böyle yayılmaya başladı. Sanki hani bu anı bekliyormuş gibi. Bunlar kasıtlı olarak önümüze sunulan şeyler. Öncelikle bunu bir konuşalım yani. İkincisi, Şu var. Ee, bu adamlar af edildi, bilmem ne oldu. Yıllardır gelin gelin deniyor bunlara Esad tarafından. Gitmedi bu adam. Bunların çoğu zaten kriminal kişiler. Tamam diyeceksiniz ki abi artık kriminal mi kaldı? Ülke yıkıldı. Tamam da etraflarında, çevrelerinde biliniyor. Bunların çoğu giderlerse başlarına orada bela alacak insanlar. Giderler mi sizce? Giderler mi? Burada düzeni kur. Sizin aynısını Türkiye olduğunu düşünün. Ee, bir şekilde savaş çıkmış, Allah korusun, iç savaş çıkmış. Almanya'ya gitmişsiniz. Orada sekiz yılınızı on yılınızı geçirmişsiniz. Dillerini öğrenmişsiniz. Çoluğunuz çocuğunuz orada büyümüş. Anlatabildim mi? Hatta çoluğunuz çocuğunuz orada okula başlamış. Arkadaşları var, çevresi var. Ve siz bırakıyorsunuz Almanya'yı, daha yıkılmış savaş durumundaki bölünmek üzere olan Türkiye'ye geri dönüyorsunuz. Bunu yapar mısınız gerçekten? Mantıklı mı bu? Hani bak sadece iyi niyetli düşünüyorum şu anda. Yani dönmeyecekler. Ha şunu diyor diyebilirler bazıları, şöyle düşünebilirler. Abi o zaman iç savaş vardı. Kardeş kardeşe sıkıyordu. Şimdiki savaş dış ülkelere karşı bir savaş. Bu yüzden geri dönecekler diyebilirsiniz. Ben de size diyorum ki belki yeni kişilerin gelmesini azaltır bu olay. O da belki. Ama geri dönmeyecekler. Yani <laughs> onu bilin. Buraya gelmiş adam geri dönmeyecek zaten. on bin kişi mi ne dönmüş, bunun reklamını yapıyorlar lan. on bin kişi binde bir ediyor arkadaşlar. on milyon Suriyeli de on bin kişi, on bin bak yüz bin, bir milyon, on milyon, binde biri. Binde biri dönmüş de Suriyeliler dönüyor diye reklam yapıyorlar. Yok Ümit Özdağ morardı cartçurt. Ümit Özdağ göt mü oldu? Morardı mı? Buraya gelelim. Ümit Özdağ niye morarsın abi? Ümit Özdağ başından beri bu adamların gitmesini istiyor zaten. Burada Ümit Özdağ propagandası yapmıyorum ama her e, Twitter'ı açtığımda e, partilerden, M H P'den, oradan buradan yok Ümit Özdağ morardı. Ümit, işte neymiş, Suriyeli cami temizliyormuş gitmiş de artık Ümit Özdağ temizler yazmış. Sanayide çalışıyormuş gitmiş de artık Ümit Özdağ yapar yazmış. Sanki sanarsın bizim temizlikçimiz hiç yoktu. Ca-, e, inşaat sektöründe çalışan adamımız hiç yoktu. Tamam mı? E, diyorlar ya öyle bizim sanayimiz Suriyeliler giderse sana. Arkadaşlar bir de öyle yazıyor. Arkadaşlar yalnız şaka bir yana Suriyeliler gittikten sonra bizim sanayimiz çok kötü duruma gelecek ya. Ya şaka bir yana yalnız e, kiralar bilmem ne olacak. Abi mal mısınız siz? Mal mısınız amına koyayım ya? Bu ülke yüz yıllık bir ülke, yüz yıldır yani o da Türkiye'den, Türklerden bahsetmiyorum. Yani Türkiye Cumhuriyeti yüz yıllık bir ülke. Türkler daha da eski. Bu ülke yüz yıldır Suriyeliler sayesinde bu ülkenin sanayisi dönüyor. Suriyeliler sayesinde bu ülkede uçak yapıldı. Araba yapılıyor şu anda. Suriyeliler sayesinde yani bu... Ha bak ne olacağını söyleyeyim. Tabii bunu yazanları da ben niye yazdığını biliyorum. Ben size ne olacağını söyleyeyim. Artık öyle giderlerse gerçekten. Bakın dedim ki bunlar şu an boş konuşuyor. Farazi şeyler. Bunlar kızdığım şeyler söylüyorum. Gitmeyecekler çünkü. Bir şey değişmeyecek ülkede de. Ama giderlerse evet artık patronlar öyle asgari ücretin üçte ikisine e, birini çalıştırayım. Sigortasını yapmayayım. Zaten devlet onlara bedava bakıyor. Sigortasını yapmayayım.
Asgari ücretin üçte ikisine e, Suriye çalıştırayım olayı biter. Artık patronlar iki tane Mercedes alamayacaklar da bir tane bir buçuk tane Mercedes alabilecekler. Çok üzülüyorum patronlar için. Kusura bakmasınlar. Artık iki tane de bir buçuk tane Mercedes alabilecekler. Eğer giderlerse. Ola, olacak olay bu. Yok işte nasıl verilecekmiş de bunlar ucuza çalışıyorlarmış da bu kadar para. Ya geçiniz arkadaşlar, sanayide ne paralar dönüyor. Bak şurada oto sanayiye bile gitseniz adam Sur- Suriyeli çalıştırıyor. Lastikçiye gidiyorsun adam Suriyeli çalıştırıyor. Afgan çalıştırıyor. Ne paralar dönüyor. Ne paralar dönüyor. Siz sanıyor musunuz ki adam oraya o asgari ücretin üçte ikisini çalıştırıyor? Sanıyor musunuz ki oraya kırk bin lira elli bin lira verse Türk çalıştıramaz orada? Çalıştırır. Bal gibi de çalıştırır. Ama elli bin liranın altında çalıştıramazsın, evet. Lastik bütün cumartesi dahil lastik değiştirecek adam elli bin liranın altında zor bulursun. Yani günümüzde zor bulursun bence. Zaten öyle olması lazım. Peki sanıyor musunuz bu lastikçinin bunu verebilecek parası şeyi yok, maddi durumu yok? Var abi. Ne diyorum ya, iki tane Mercedes'e binmeyecek, bir tane Mercedes, bir buçuk tane Mercedes alacak. Anlatabildim mi? Üç tane Audi'ye binmeyecek, iki Audi'ye binecek. Bu iş düzelecek. Bu böyle olacak yani. Kusura bakmasınlar. yüzde beş yüz kar etmeyecek de yüzde iki yüz kar edecek. Ama zaten bakın tekrar diyorum, Suriyeliler gitmeyecek. Rahat olun. Yani Suriyeliler giderse sanayi çöker mi? Çökmez. Ama gitmeyecekler. Yıllardır savaş durumu, bunu söyledim. Eskiden buraya notlar aldım da sizin için. Eskiden iç savaş vardı. Ha, bunu da söyledim. Daha Suriyeliler gidiyor haberleri yapıldığı sırada işte. Ha, bak şimdi bak Allah aşkına. Daha Suriyeliler gidiyor haberleri yapıldı arkadaşlar. İsrail Suriye'ye tankla giriyordu böyle, tamam mı? Böyle Suriyeliler gidiyor işte Esad rejimi devren, devrildi yaşasın falan haberi yapılıyordu. O arada İsrail tankla giriyor böyle bombalıyor falan, tamam mı Suriye'de? İsrail ordusu bütün e, şeyi Suriye'ye ait tankları e, onu da yazmıştım. E, uçakları, helikopterleri, gemilerin hepsini imha etmiş. Tank yazmıyor da haberde. Uçak, gemi ve helikopterleri tankla da imha etmiştir varsa. Adamlar bunların hepsini imha etmiş. Siz neyin düzelmesinden? Neymiş? İnşaat sektörü, inşaat şeyleri artacakmış. Ee, inşaat çimento şeyi artacakmış. Ne diyor ona? Hisse senetleri falan. Ya kısa vadede insanlar böyle düşündüğü için maalesef ahraz çok bizde. Artabilir de. Ya siz neyin ülke kurulmasından bahsediyorsunuz arkadaşlar? Orası on yıl iptal. Suriye o bölge artık yeni adı ne olursa on yıl iptal iptal. Bölüşülecek önce orası. Önce orası bölüşülecek. Öyle ev mev yapılmaz. Ha ne olur? Ee, küçük şeyler yapılır. Ama öyle yok hani binalar yapılacak. Yeni bir şey. Bir şey yazmış, şok oldum ya. Dünyanın yeni işte yaşam merkezi haline gelecek falan. Yok ananın şeyi Orta Doğu olan orası zaten. Nereye dünyanın yeni yaşam merkezi haline geliyor? Yani arkadaşlar gerçekten bakın Twitter'daki ahrazlar inanılmaz. İnanılmaz. Adam da ülkeden kaçtı. Yok uçağa düşürüldü, Esad öldü bilmem ne. Ha bu arada arkadaşlar şunu da bu şey vesileyle öğren. Esad dünyadaki çoğu liderden iyi lan şey anlamında, eğitim olarak, bilgi olarak. Adam göz doktoruymuş. Ve Suriye'de tıp okuyor. Göz doktorluğunu, uzmanlığını İngiltere'de yapıyor. Bak ben bunu bilmiyordum mesela. Hani bakıyorum çoğu ülkenin başkanından kimi ülkelerde hiç adam okumadan bile şeye geçiyor. Bakınız Maduro değil mi? Şofördü.
İşte kimi ülkelerde futbolcular falan oluyor. Ee, şeyde. Ama bu adam göz doktoruymuş mesela. Baktığın zaman Suriye'nin lideri çoğu ülkenin liderinden iyiymiş. Diyorum ya mesela e, Maduro'dan iyi. Onu bırak, Trump Trump'a bile baktığın zaman Trump kumarhaneler sayesinde zengin oldu da şey yaptı. Trump da öyle çok okumuş etmiş, çok böyle entelektüel bilmem ne bir adam değil. Garip yani, ilginç. Suriyelilere ne olmuş? Rahat mı batmış da şey olmuş mu? Tabii onların durumunu net bilmiyorum o savaş olayını. Ha bu arada diyeceksiniz ki abi İsrail peki Suriye'ye şimdi savaş mı açtı? Onu da araştırdım. İsrail ile Suriye zaten savaş halindeymiş. Yani yıllar önce bunlar altmış yıl önce mi ne e, savaş bitiyor ama herhangi bir barış anlaşması falan imzalamıyorlar. Yani resmi olarak altmış yıldır adamlar savaş halinde zaten. Ha savaşmıyorlar topla tüfekle, ayrı konu. Yani şu an İsrail'e kimse şey diyemez. Kardeş sen ne yapıyorsun? Zaten ben barışmadım ki diyecek adam. Ben zaten savaş halindeyim diyecek. Hiçbir şey diyemezsin şu an İsrail'in yaptığına. Üstüne işte Rusya başını beladan kurtarabilirse gelir oraya girer. Türkiye işte girer bilmem ne falan filan. Oralar çok karışacak. Ee, onu söyleyeyim. Esad bu arada, Esad beyefendi yüz elli milyar dolar mı ne para almış kaçmış. Hani diyorlar ya bir de mül, sen şimdi mülteci durumuna düş falan. Aynen kanka, yüz elli milyar dolarla çok güzel mülteci durumuna düşer. Rusya da kabul etti zaten adamı. Adam gidecek orada hayatını yaşayacak. Rusya, Rusya'da kalırsa ben Türkiye kabul eder diyorum. Hatta Amerika bile kabul edebilir. Her şey olabilir arkadaşlar. Bunları bekleyin. Bunları bekleyin. Bir yandan bakıyorum tekrardan. Yani kısacası e, Suriyeliler gidecek diye bir umudunuz varsa e, öyle bir umuda kapılmayın. Suriyeliler ancak şöyle gider. Sen tutarsın kolundan, hadi kardeşim dersin. Hadi. Bu misafirlik uzadı. E, biz seni kampa alalım. Bir bak ben ona da varım. Adamları direkt savaşa ölüme gönder demiyorum. Ama biz seni bir kampa alalım. Tamam yeter bu kadar. Bunu demediğin sürece, yani bu adamı tutup göndermediğin sürece Suriyelilerin maksimum gideceğini size söyleyeyim. yüzde onu gider arkadaşlar. Şey yüzde on diyorum. yüzde on çok. yüzde biri gider. Maksimum yüzde biri gider. Maksimum yüzde biri gider. Bak göreceksiniz. Bunu göreceksiniz. Gitmeyecek. Ha bir de şunu diyeceğim. Gidenleri söylüyorsunuz. Yeni kişi gelmeyecek mi sanıyorsunuz? Gidenlerin neymiş? Kimliğini iptal ediyorlar. Ulan adam kaçak geldi zaten. Neyin iptal edecek? Yine kaçak girecek. Çok güzel. Siz inanıyor musunuz bu ülkenin sınırlarını Suriyelilere karşı tutacağına? Yine Avrupa Birliği'nden para alınır. Yine kaçak girer adam. Yani yine kaçak girer. Burada bizim ne yapmamız lazım Türkiye olarak? Bir kere ha, bu arada bizim için ne oldu bu? Onu da söyleyeyim. Türkiye için iyi bir durum mu şu anda Suriye'nin bölünmüş olması, bölünüyor bilmem ne. Rezalet durum. Niye rezalet durum? Eskiden bir kişi vardı. Suriye vardı. Sınır komşundu. Şimdi ne olacağı belli değil. Dört tane devlet olacak orada. Bir, alabildiğince terör örgütü. Her devletin yarattığı bir terör örgütü olacak orada. İsrail kendi terör örgütünü yaratacak. Amerika kendi terör örgütünü yaratacak. Bir biz mal gibi yaratmayız kendi terör örgütümüzü. Ha, bizi de başka ülkeler böyle suçluyordur belki, onu da bilmiyorum.
Herkes kendi terör örgütünü yaratacak. Herkes kendi askerini oraya koyacak. Orası ha, ne, kime girecek? Yine bize girecek. Orta Doğu'da bakın. Şunu unutmayın. Orta Doğu'da bir deliğin içine taş atsan, o delikten bir yılan çıksa gelir yine bizim götümüze girer arkadaşlar o yılan. Bunu hiçbir zaman unutmayın. Orta Doğu'da her zaman o yılan Türkiye'ye girer. Tamam mı? O yılan her zaman Türkiye'ye girer. Öyle bakalım ne olacak göreceğiz. Bakalım ne olacak göreceğiz. Ben de merak ediyorum ama e, Suriyelilerin gideceğine zerre umudum yok. Ha, giderlerse ülkenin kesinlikle zararına olmaz. Onu söyleyeyim. <laughs> Yani bunu tartışmaya bile sanayi çöker diyor herif ya, kafayı yersin. Bunu tartışmaya bile gerek yok. Ee, işte Suriyelilerin gitmesine isteyenlere ne oldu? Planı suya düştü falan demişler. Esad bizim planımız suya düşmüş. Ha, hastasınız lan siz. Normal, normal psikolojide insanlar değilsiniz oğlum siz. Suriyeliler <laughs> gidiyor diye benim planım ne, ne planım olacak lan benim? Manyak manyaksınız oğlum siz. Yani gerçekten ruh hastası kaynıyor bu ülke. Öyle neyse, bir gün inşallah bizim de bir doktor, mühendis, şöyle zeki, düzgün liderlerimiz olur ileride, görürüz yani. Ee, inşallah bizim ülkemiz için de böyle şey olur. Esad, Esad için demiyorum. Yani Esad'ın göz doktoru olduğuna gerçekten çok şaşırdım. Gerçekten çok şaşırdım yani. Bilmiyordum. Hani babadan oğula geçiyor ya bir de. Öyle alelade hiç okumamış etmemiştir. Hebele hübele biridir diye düşünüyordum. Annesi falan İngilizmiş adamın. Gerçekten beni şaşırttı. Öyle arkadaşlar. Vay be dedim. Neyse. Umarım yılansız <laughs> daha az yılansız günlerimiz olur bu Orta Doğu coğrafyasında. Ama coğrafya kaderdir lafına artık katılıyoruz. Yapacak bir şey yok. Umarım o yılan bu sefer bize girmez diyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.